Her şeyi bilmek istiyorum. Anlat.
Ben senin babaannenim. Babanın annesiyim. Bu ailenin kalan son çınarıyım ben. Gölgemde büyüttüm sizi. Hepinizi. Güneş sizi yaktığında kollarımın altında sakladım. Mehmet'le Dilşah öldürüldüğünde bir yemin ettim. And içerim. Toprağa düşen kanınız yerde kalmayacak dedim. Torunumun akan her damla gözyaşının hesabını soracağım dedim. Şimdi diyorsun ki bana gerçeği söyle. Gerçek bu. Bilmen gereken tek gerçek. Sen anası babası öldürülmüş bir çocuksun. İşte bilmen gereken tek gerçek bu. Hepinizin bilmesi gereken tek gerçek bu.
Miran.
Aziz Aslan Bey yarayı ne zaman nasıl kanatacağını iyi bilir.
Of!
Seni seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki hiç bırakmayacağım Miran. Asla bir daha o yalnızlığa düşmene izin vermeyeceğim. Sen ne zaman sırtını yaslamak istersen ben yanı başında olacağım. Babaannenin yine sana bunu yapmasına izin verme. Tekrar seni o karanlığın içine çekmesine izin verme.
Biraz daha böyle kalalım mı? Sadece biraz daha.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.